Bunlar değil miydi DAEŞ'e adam gönderenler? Bunlar değil miydi DAEŞ'e adam gönderenler?
Eğer ben DAEŞ'e adam göndermişsem veya oraya gideceğini gördüğüm insanları bundan alıkoyup men etmemişsem Allah'ın Celle Celaluhu laneti benim, eşimin ve çocuğumun üzerine olsun. Eğer yalan söylüyorsanız ve bile bile bir iftirayı dillendiriyorsanız ben DAEŞ'e adam göndermişsem veya gidenlere engel olmamışsam da Allah Celle Celaluhu'nun laneti sizin, ailenizin üzerine olsun. Bu mübahaleye evet demeye hazır mısınız? Bu bir mübahale teklifidir. Ben bunu ortaya koyuyorum. Eğer sizde birazcık şey varsa söylediğiniz sözün arkanızda duracaksanız çıkın deyin ki evet ben bu mübahaleyi kabul ediyorum. Sen IŞİD'e adam gönderdiysen Allah'ın laneti senin üzerine olsun. Göndermediysen Allah'ın laneti benim ve ailemin üzerine olsun. Siz bir şeyler söyleyeceksiniz. Ben bir şeyler söyleyeceğim. Bu böyle uzayıp gidecek. E, uzayıp gidebilir. Ancak benim, madem hepimiz Allah'a ve Resulüne inanıyoruz, madem şeriatın bir çözüm kaynağı olduğuna inanıyoruz, ben sizi şer'i muhakemeye davet ediyorum. İlminden ve tarafsızlığından emin olduğumuz bir isim üzerine anlaşacağız. E, iki tarafa da eşit mesafede olan ve şer'i ilimlere de vakıf olduğunu bildiğimiz bir hoca seçeceğiz. Onun yanına gideceğiz. Benim iddiam şudur. Siz iftira eden ve yalan söyleyen bir insansınız. Bu benim iddiamdır. Ve vermiş olduğunuz cevapta benim iddia ettiğim hiçbir iftira veya hiçbir yalana cevap vermediniz. Gideceğiz, oturacağız. Eğer ben yalan ve iftira iddiamda bunu ispat edemezsem, şeriata göre sizin yaptıklarınız yalan ve iftira değilse ben özür dilemeye, helallik istemeye ve cezam neyse ona razıyım. Ama eğer siz yalan söylemişseniz, iftira etmişseniz, şeriatın bu konudaki hükmü neyse siz de onu kabul etmiş olacaksınız. İki, sizin kesip kırpıp öne sürdüğünüz videolar ve bu videolara bina etmiş olduğunuz iddialar, bunlar gerçekten şeriata göre birer iddia mıdır? Yoksa bunlar toplumu aldatmak, bir insan hakkında yalan, yanlış bir takım algılar oluşturulmak için yapılmış olan bir eylem midir? Bu konuda şeriata gideceğiz ve hususen şeriatın karşısında benim mübahale davetim geçerlidir. Siz bir iddiada bulundunuz, çok ağır bir iddiada bulundunuz. Dediniz ki bu adamlar IŞİD'e destek veriyor, bu adamlar IŞİD'e adam gönderdiler. Ben de şeriat mahkemesi huzurunda sizi lanetleşmeye davet ediyorum. Allah'ın peygamberinin bazı kavimleri lanetleşmeye davet ettiği, davet ettiği gibi.
Mübahaleye çağırayım seni diyorsun. Gel lanetleşelim diyorsun. Ya nasıl adam gönderecektin başka?
Eğer derseniz ki evet ben varım, ben hazırım. Bir vekil tayin edin veya istiyorsanız direkt diyalog kuralım. E, ilminde ve tarafsızlığında emin olduğumuz bir insan seçelim ve bugüne kadar kürsülerden insanlara şeriat, şeriat, Allah'ın hükümleri, Allah'ın hükümleri diyoruz. Allah bizi bunu madem bununla imtihan etti, gidelim ve bu imtihanımızı yüzümüzün akıyla verelim. Allah Azze ve Celle'nin hükümleri karşısında kim haklıysa, kim haksızsa en azından bunu anlamış olalım. Yoksa böyle aylarca, belki günlerce tartışmış olacağız.